Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir daire turundayız. Dairemiz 3+1. Giriş kapısının önünde. Şurası vestiyer alanı. Şahane. Tam karşısında lavabo var. Lavabomuz var. Çift kapılı. Bu şekilde. Koridorumuz gayet geniş. L şeklinde. Düz devam ediyoruz. Bir adet çocuk odası var. Tam karşısında. Boyası falan yeni yapılmış, parkeleri güzel. Hemen onun yanında oturma odası mevcut. Şu şekilde. Dairemiz güney ve doğu cepheli. Şahane. Kapıları çok güzel. Çam. Orijinal bir şey. Şurada mutfağımıza girelim. Mutfağımız gayet geniş, ferah. Dolaplarımız yeni. Tüm bakımlar yapılmış. Tezgahımız mermer granit. Bu şekilde kombimiz var. Zaten güneşten de görüyorsunuz. İçinde Bosch'un kombisi mevcut. Şurada bir adet balkonu var. Geniş. Cephesi açık. Önü açık. Şahane bir yer. <coughs> Devam edelim. Mutfağın yanında salonumuz mevcut. Güneydoğu cephesine bakıyor. Hem sabah hem öğlenden sonra sürekli güneş içerisinde. Şahane, geniş. Buradan da balkona çıkan kapımız var. Çok güzel, şu genişliğe bakar mısınız yani? Muhteşem mi? Görüntü, görsel harika. Gel önce doğudan göstereyim size. Doğudan göstereyim. Şuradan kapanma ihtimali sıfır. Önü açık. Muhteşem. Güney cephesine geçelim. Güney cephemiz de harika. 4 kat karşı taraf. İnşaat yapılsa dahi güneşi kesmez. Şöyle bakın ya, şahane. Balkonumuz da gayet geniş. Bu şekilde. Şimdi diğer odalara bakalım. Salonun tam karşısında yatak odası mevcut. Yatak odasında da bir adet balkonumuz var. Şöyle. Dairemiz kiralıktır. Bilgileriniz olsun. Burası yatak odası. Şurası da banyo. Şurada lavabosu var, klozeti. Karanlık olduğu için gösteremiyorum. Bu tarafta da duş yeri var. Peteğimiz burada. Gayet güzel. Arkadaşlar beni takip etmeyi unutmayınız. İyi seyirler, iyi günler.